Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Çay. Ee, bugün Alita Battle Angel'ı konuşacağız. F X Guide'daki bir makalesi üzerinden konuşacağız. Ben filmin dört K'sını izledim ve filmdeki detaylar gerçekten e, inanılmazdı ve çok büyük lezzet aldım detaylardan. O yüzden siz de imkanınız varsa bence dört K'sını izleyin. E, şimdi burada bir başlığımız var. Weta Digital's Remarkable Face Pipeline Alita Battle Angel diyor. Weta Digital Stüdyosu'nun dikkat çeken yüz sistemi demek istiyor. Yani e, bu Alita karakterine özel bir yüz sistemi iş akışı geliştirilmiş. E, bundan bahsediyor zaten makale daha çok. E, bu sistemde Deep Learning, yani yapay zeka, e, derin öğrenme sistemi kullanılmış ve e, oyuncu Rosa Salazar'ın yüzündeki markerları yorumlayan bir sistem geliştirilmiş. Böylece e, bu yüzdeki nokta hareketlerinin aslında dijital karakterdeki hangi ifadeye karşılık gelebileceğini tahmin eden bir sistem geliştirilmiş. E, makaleye baktığımızda e, makaledeki detaylara çok fazla girmeyeceğim. Kendimce önemli gördüğüm kısımları anlatmaya çalışacağım. Daha çok resimler üzerinden gitmeyi düşünüyorum. E, mesela ne diyor? E, işte James Cameron malum e, senaristi, artist ve teknikerlere altı yüz sayfa not yazmış. E, Robert Rodriguez e, performans capture içeren elli yedi günlük çekim yapmış. E, tabii bu film James Cameron için önemli çünkü bu filmi biraz kendi gelecek Avatar filmleri için e, bir test filmi gibi görüyormuş. E, burada da Weta Digital için bu çalışmanın e, insana en yakın karakter çalışması olduğundan bahsediyor. Weta tabii daha önceden e, maymunlar ve Gollum'u yaptı. E, malum bunlar e, Alita kadar insana yakın karakterler değildi. O yüzden bu insana yakınlık açısından Weta Digital için de bir ilk olacakmış. Görsel efekt Supervisor'ı Eric Saindon Daha önceden Lord of the Rings, Avatar ve Hobbit gibi yapımlarda çalışmış. O yüzden dijital karakterler konusunda uzmanmış. Biraz bu resim üzerinden gidelim. İşte burada before after şeklinde filmi görüyorsunuz. Ee, Rosa Salazar'ın üzerinde bir motion capture elbisesi ve bir motion ca- facial capture kaskı var. Ee, kaskın üzerinde iki adet kamera görüyorsunuz. Niye iki kamera diye bir soru gelebilir akla. Tabii yüz aslında düz bir yüzey değil, oval bir yapıda olduğu için aslında ne kadar çok kamera o kadar çok data ve derinlik demek yüz için. Ama buraya ikiden fazla da kamera koyamazlardı. Çünkü bu çubuğun da kaldırabileceği bir ağırlık limiti var sonuçta. O yüzden iki kamerayla sınırlandırılmış. Peki dikey mi yatay mı diye bir soru yine gelebilir. Ee, ben bir filmde mesela yatay iki kamera görmüştüm facial capture sisteminde. Yani bu tamamen tercih. Ee, işte yatay düzlemde yerleştirirseniz e, bu yanak arkası kulağa yakın olan yüzeylerdeki detayları daha fazla toplarsınız. Ee, bunda da muhtemelen işte gözaltı, burun altı, dudak altı detayları falan daha çok toplanmaya çalışılmış muhtemelen. Motion capture elbisesi üzerindeki küçük beyaz noktacıklardan oluşuyor. Data bunlardan etrafa yerleştirilen algılayıcı kameralara gidiyor ve e, tabi bu kameralardan birkaç tane var o an sette. Bu kameralar tarafından çözümlenip e, üç D Space'teki pozisyon ve animasyonları analiz ediliyor. Ellerde gördüğünüz gibi herhangi bir marker yok. Hatta elbise de e, parmak uçlarına gelmeden hemen önce bitirilmiş. Bunun sebebi de bence e, cyborg karakterimizin elleri mekanik bir sistemden oluştuğu için çok fazla kas detayı falan içermiyor ve e, geleneksel animasyon yöntemleriyle çok rahatlıkla çözülebileceği için bence böyle bir tercih yapılmış. Hem suratına falan dokunması ve etkileşmesi de daha rahat oluyor bu şekilde. Tabi dijital karakteri bu plate'in üzerine koyduğumuzda e, Rosa Salazar'ın bazı vücut ve elbise parçaları dijital karakterin altından gözüküyor olacak. Yani kamera falan zaten bayağı gözüküyor olacak. E, o yüzden muhtemelen e, Rosa Salazar'sız boş bir plate çekilmiş burada. Hatta bütün performans capture görüntülerinin boşları çekilmiş olacak.
Buraya geçiyorum. Ee, burada yine işte bu projenin James Cameron açısından öneminden bahsediyor. Gelecek Avatar iki, üç ve dört projeleri için bir test projesi niteliğinde olduğundan bahsediyor. Bir e, ön çalışma, bir araştırma geliştirme projesi olabileceğinden bahsediyor. E, mesela bu resme girelim. Burada bir before karesi görüyoruz. Ham çekim görüntüsü. Gördüğünüz gibi mavi bir background tercih edilmiş. Bunun muhtemel sebebi Alita'yı yaratan profesörün yeşil bir gömlek giyiyor olması. Bu background'un renk tercihini belirledi muhtemelen. Track marker'lar kırmızı tercih edilmiş. Ee, bunun kırmızı olmasının özel bir nedeni var mı derseniz e, şöyle bir durum var. E, compositing aşamasında bu burayı soft bir şekilde seçip e, bu bölgenin kırmızı kanalını maviye aktarıyorsunuz ve kırmızı rengi maviye dönüştürmüş oluyorsunuz. Böylece çok az iz bırakarak burayı maviye düzlemiş oluyorsunuz. Tabi bu yeşil de olabilirdi. Yani önemli olan üç ana renkten biri olması. Ee, e tabi background mavi olduğuna göre iki seçenek kalıyor. Ya kırmızı olacaktı ya mavi olacaktı. Kırmızı tercih edilmiş. Burada yine mesela Rosa Salazar profesörün üzerine denk geliyor vücut parçaları. Ee, dijital Alita'yı bunun üzerine koyduğunuzda e, muhtemel üç D dijital karakterin altından çıkacak vücut parçaları da e, muhtemelen profesörün e, Rosa Salazar'sız bir oyunu çekilerek referans bir plate elde edildi muhtemelen. E, işte yama gereken kısımlar için o Rosa Salazar'sız plate e, kullanılabildi. Bunu da geçiyorum. Bunun bir de e, görüyorsunuz muazzam bir detay. Alita'nın kazağının üzerindeki tüycüklere kadar detaylı çalışılmış. Arkada fütüristik bir background. Çok güzel bir akşam ışığı var. Ben bu işi çok seviyorum şahsen. Çünkü gün akşama doğru yaklaştıkça daha kontrast renkler yakalayabiliyoruz. Çünkü güneşin açısı daraldıkça sıcak bir hal almaya başlıyor ve aynı anda da gökyüzünün mavi environment ışığı objelerin gölgelerinde bir kontrast yaratıyor. Arka planın mesela out of focus oranı çok fazla değil gördüğünüz gibi. Bu resim sadece karakterlerin değil ortamın da önemli olduğu bir resim olduğu için çok fazla out of focus kullanmak mantıklı değil zaten. Hem dünyayı gizlemiş oluyorsunuz, arka taraftaki fütüristik dünyayı gizlemiş oluyorsunuz. Hem de anlatım olarak e, Background'dan ziyade daha çok karakterler ön plana çıkıyor ve bunca büyük çalışmayı da gizlemiş oluyorsunuz. O yüzden arkayı çok fazla defocus kullanmak mantıklı değildi zaten. Kararında kullanılmış. Tabi böyle detaylı ve güzel bir resmin ortaya çıkışı e, kolektif bir çalışmayla oluyor. Yani bu bir ya da birkaç kişinin emeğinin sonucu değil, yüzlerce belki de yani set ekibini falan da sayacak, sayacak olursak binlerce kişinin aynı amaç doğrultusunda güzele ulaşmak için sarf ettikleri çabanın bir sonucu. Ee, tabii aynı zamanda bir organizasyon becerisi. Ee, işte Batı dünyasının organizasyon becerisi maalesef e, bizim tabii bu beceriye ulaşmamız biraz daha zaman alacak gibi duruyor. Burada da diyor ki önce e, yatay düzlemde koyulmak tartışılmış muhtemelen ve sonra for an accurate e, doğrulama için e, iki kamera kullanıldığından bahsediyor. Yani muhtemelen iki kameranın verisini karşılaştırarak doğrulama yapabilmesi için böyle bir tercih yapılmış. Evet, burada mesela ilginç bir şey anlatıyor. Rosa Salazar'ın e, performans dataları önce Rosa Salazar'ın birebir dijital double'ına, dijital kopyasına önce aktarılmış. E, o karakter üzerinden çalışılmış. Animasyonları, e, kas hareketleri ve tüm detayları gerçek Rosa Salazar modeli üzerinden yapılmış. E, ve her şey bittikten sonra bu datalar, düzeltilmesi gereken yerler düzeltildikten sonra e, animasyonun final hali e, dijital Alita karakterine e, uygulanmış. Mesela bu resme girelim. E, gördüğünüz gibi bu kameralar e, infrared, yani kızılötesi kameralar. Bunun kullanım sebebi de şey, e, kızılötesi kamerada ışık ve gölge detayı görmüyoruz. Yani ışık ve gölgeden çok etkilenmediği için bize daha flat görüntüler sağlıyor ve e, bu noktaları daha rahat takip etmemizi sağlıyor. Öyle bir tercih sebebi var kızılötesi kameraların. Buraları geçiyorum. Çok fazla teknik detaylar var. Ee, şu resmi açalım mesela. Evet, burada da Rosa Salazar'ın fotogrametri ile mimikleri yakalanmış. Tabii Rosa Salazar'ın üzerinde Pudramsı bir doku görüyorsunuz. Bunun sebebi siyah markerların haricinde daha fazla nokta oluşturarak yüzdeki minik kas hareketlerini daha fazla takip edebilmemize olanak sağlamış. E, çünkü e, insan yüzü reflektif, yani yansıtıcı bir yüzey olduğu için e, genelde uzaktan ve yüksek ışık altında insan yüzündeki kas ve mimik detaylarını çok göremeyebiliyorsunuz. Yani mesela gözünüzü kısarak baktığınızda kontrast olarak göz noktaları, kaşlar, burun noktaları ve ağız görüyorsunuz sadece. O yüzden bu kas ve mimik detaylarını daha rahat görüp yakalayabilmek için böyle pudramsı bir doku uygulanmış Rosa Salazar'ın yüzüne. Evet, gözlerle ilgili ilginç bir anekdot var burada. Ee, şöyle bir revizyon yapılmış Alita'nın gözlerinde. Ee, bu soldaki muhtemelen e, trailer versiyonu. Bu da revize edilmiş final e, film versiyonu. E, bunun yapılmasını da Cameron istemiş. E, ve e, göz bebeğini büyüterek e, göz akının daha az görünmesini sağlamışlar. O da tabii e, bu sağdaki resimde gördüğünüz gibi karakteri daha sevimli hale getirmiş. Yani e, göz bebekleri büyük olan karakterler daha cana yakın ve sevimli geliyor bize muhtemelen. O yüzden öyle bir tercih yapılmış. Evet, şurada bir göz detayı var. Evet, gerçekten muazzam bir detay. Aslında göz bebeği modellemesi basit texture ve normal map yöntemleriyle çok rahat çözümlenebiliyor ama bunda gerçek model kullanılmış. Yani şu gördüğünüz iris kasları filan bildiğiniz poligon model. Hatta buna simüle edilebilen bir sistem geliştirmişler. Çünkü bu irisin büyüyüp küçülmesi esnasındaki göz bebeği üzerindeki süngerimsi ve de, kas detaylarının değişimini de e, algılayabileceğimizden dolayı ultra detayda çalışılmış. Zaten e, insan gözü V F X'te taklit edilmesi en zor bölgelerden biri. Yüz ve göz. E, bunun sebebi tabii gözde diğer objelere göre çok daha fazla detay içeriyor olması değil aslında. E, Yani siz herhangi bir taşa baktığınızda da mikroskopla bakarsanız milyonlarca detay görürsünüz zaten. E, buradaki asıl nokta e, e, insan ırkı tabii milyonlarca yıldır evrimsel sürecinde e, başka gözlere bakıyor ve bu gözlerle ilgili deneyim sahibi. E, böylece bir göze baktığınızda karşı, karşınızdaki insanın duygusal detaylarını en ince ayrıntısına kadar tahmin edebiliyorsunuz. O andaki duygusal durumu, dost mu, düşman mı, e, sinirli mi, mutlu mu, beklentileri, talepleri, o kadar çok fazla detay hissediyorsunuz ki e, bu insan türünün evrimsel argesinin ve birikiminin bir sonucu. Yani bu e, bu algılamayı yapabilmek için illa bir sanatçı ya da e, profesör olmanıza gerek yok. Bunu mesela Afrika'daki bir kabile insanı bile e, bu gözdeki, bu görsel efektçinin yaptığı hatayı çok rahat sezimleyebilir. Yani belki adını koyamaz ama e, evet bunda bir gerçek durmuyor, bir gariplik var diyebilir yani bunun için profesör olmaya gerek yok. O yüzden göz üzerinde çok fazla detay üzerinde çalışılması gerekiyor. Hatta bu göz kapağındaki kırışıklığa kadar mesela e, göz kapağının kapanıp açılmasında bile o kadar çok detay var ki bu kapağın gözün üzerinde kayarkenki detaylar, e, göz kapakları birbirine ulaştığındaki kırışıklık, göz kapağını açarken mesela kapakların bir süre birbirlerine yapışık kalıp sonra kopmaları, çok fazla detay var gözde. O yüzden göz ile bayağı bir uğraşılmış. Gerçekten çok e, realistik duruyor şu an. Gerçekten yaşıyor yani. Buraya da geçiyorum. E, Gollum elli bin poligon içeriyormuş gözleri. Alita'nın ise sırf e, irisi yarım milyon poligon içeriyormuş. Houdini simulation yapılmış. Fibrovascular pupillary strands. Evet, gözdeki e, irisin kas sistemi yapılmış Houdini'de simülasyonu. Evet, burada da deep learning araçlarından bahsediyor. Geliştirdikleri. Ee, evet, buradaki noktaların e, Alita'nın yüzündeki hangi kasa, hangi kasın hareket edeceğini yorumlayan bir sistem geliştirilmiş.
Hatta deep learning e, aracı, derin öğrenme aracı e, Alita'nın yüzündeki gözenekleri boyarken de kullanılmış. E, bu sistem sayesinde bu gözeneklerin e, yoğunluğu, büyüklüğü e, ve yönü gibi detaylar prosedürel olarak e, prosedürel olarak inşa edilmiş. E, burada da su altı simülasyonlarından bahsediyorlar. Bu abi supervisor'ımız. E, şurada final bir resim var. Evet, compositing olarak baktığımızda da e, resim kalitesi, e, out of focus'lar, flare'lar, e, film dokusu, her şey gerçekten muazzam gözüküyor. E, yüksek highlight üzerindeki glow'lar, e, ortamdaki partiküller. Sadece şurada bir motion blur'daki sample kalitesizliğini biraz hissediyorsunuz gibi. Hemen çamur atacak bir şey bulayım. Boş geçmeyelim. Ee, ama onun dışında mükemmel. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.